Herkese merhabalar. Bugün Kuzeykent Pazar yerindeyiz. Kastamonu halkımıza birkaç soru soracağız. Hadi hep birlikte izleyelim. Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Pazar yerinde fiyatlar nasıl?
Bana çok ucuz geldi. Çünkü daha pahalı bir yerden geliyorum.
Nereden?
Deprem bölgesinden geldiğim için burası bana çok ucuz geldi şu anda.
Peki şu an fiyatlardan memnunsunuz?
Yani başka yerlerle kıyasladığım için memnunum. Mesela tereyağını ben en son Malatya'da 180'e almıştım. Burada 130'a buldum. Evet. Belki biraz da alım gücüyle alakalıdır belki de.
Nasıl buldunuz?
Çok küçük şirin bir yer.
İnsanlar?
Çok tanıyamadım. Yeniyim yani burada.
Çok iyi. Cebinde varsa iyi, cebinde yoksa iyi değil kızım.
Pahalı mı?
Evet, biberli, çok biberli.
En çok hangi ürünlerde artış var?
Her semtten de. Herkes kafasına göre yiyorsun.
Bugün ne yemek yapacaksın?
Vallahi bilmiyorum, yapacak hiçbir şey şurada işte.
Ne aldın?
Ne İşte. Cebime bak yani çok paralı, onun için alamıyorum, ne diyeyim.
Bundan aşağı düşmez, bundan aşağı düşmez.
Oldu. Daha Ramazan geliyor.
Yani normal diyeceksin. Şimdi alıştık. 3-5 kuruş para devlete veriyor sana. Millet şimdi şu elma bu an şey değil.
Bunlardan devletin haberi mi var?
Kendi malını bir kilo yoğurdu 12'de 15'e satıyor. Avrupa'dan mı geliyorsun, niye giderse. Biz fırsatçıyız. Anladın. Şimdi bende varsa bir şey nasıl olsa bu olacak diye ben vermiyorum. Yani bu olmaz. Normal değil. Ama hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Buyurun.
Geçen haftaya göre fiyatlarda artış var mı? Pazarda nasıl durumlar?
Tabii ki artış var. Hem de her hafta, her hafta sürekli. Sürekli artış var. Maalesef.
Şikayetçisiniz bu durumdan.
Kesinlikle. Kesinlikle buna hiçbir çözüm yolu bulmadılar ki zaten.
Her hafta.
Yani her hafta derken her gün bile artıyor. Her gün.
En çok hangi ürünlerde artışlar var?
Ya yumurta mesela. Ya geçen hafta 3 lirayken 3,5'a çıktı. Ya 5 günde bu kadar artış olabilir mi? Gerçekten yazık ya, gerçekten yazık. Bu insanlara yazık. Ben üzülüyorum, ülkem için üzülüyorum.
Fiyatlar çok uçuk abla. Çok uçuk uçuk.
Uçuk. Geçen haftaya göre?
Daha da uçuk, evet. Maalesef.
Normalde hayat şartlarına göre normal ama pahalı tabii ki.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Zamlarla mücadele.
Şikayetçisin.
Tabii. Bu ne? Bak kaç lira? Ah, 35.
Her gün daha da artıyormuş.
Ne yapalım? Nasıl geçineceğiz? Geçinmek sıfırlaştı.
Bugün ne yemek yapacaksın?
He?
Bugün ne yemek yapacaksın?
Bugün vallahi patates düşünüyorum. Patates yemeği.
Annem güzelce.
<laughs> Hayat çok pahalı. Hayat çok pahalı. Muz ne kadar?
Biraz pahalı.
Geçen haftaya göre nasıl peki?
Vay, geçen hafta gelmedim ben ama biraz pahalı.
Çok pahalı.
Peki hangi ürünleri daha çok pahalı buluyorsunuz?
Hepsi de aynı ya. Meyve yiyemiyoruz, hiçbir şey yiyemiyoruz. Hayat çok pahalı yani.
Felaket. Çok yüksek. Yani çok yüksek.
Her günde daha da artıyormuş.
Aynen öyle.
Öyle söylüyorlar. Peki en çok hangi ürünleri pahalı buluyorsunuz?
Genelde tüm ürünler. Ucuz bir şey yok yani.
Biraz pahalı ama bu hafta geçen haftaya göre daha iyi.
Daha iyi.
Evet.
Peki hangi ürünleri daha pahalı buluyorsunuz?
Yeşillikleri, domates, salatalık. Aslında mevsimi değil ama çocuklar illaki de yemek istiyorlar.
Evet.
Çok fazla. 3 lira yumurta. Patates 15 lira, 10 lira, 8 lira.
Hiç erişemiyoruz. Kolumuzdaki boynumuzdaki gitti, öyle söyleyelim. Yani kabak ve patlıcan 30 lira. İçine kıyma vesaire koymaya kalktığınızda 4 kişilik bir ailenin günlük masrafı 100 liraya falan geliyor. Asgari ücret malum. Zor, geçim zor. Allah herkese kolaylık versin.
Vallahi günde her şeyi üstüne koyuyor, biliyor musun? Aşağı inmiyor, yukarı çıkıyor her şey, zamlanıyor.
Balıklar nasıl?
Balıklar da öyle. 60 lira, 100 lira kilosu. Hı?
Peki hangi ürünleri daha çok pahalı buluyorsunuz içeride?
İçeride mi? Ben ne aldım? 10 lira daha koymuşlar üzerine kız yavrum. Ne bileyim ben, her şey öyle işte.
Pazarda fiyatlar yani bu döneme göre normal ya. Yani nasıl diyeyim? Marketlerde mesela LC Waikiki, Defacto'dan daha uygun diye düşünüyorum burada.
Peki daha çok hangi parçalarda pahalı buluyorsun?
Kot pantolonlarda, ayakkabılarda, sweatshirtlerde bunlar yani uçmuş fiyat mesela. 250 TL var, 300 lira var. Bunlar da en çok pahalılık buluyorum.
Pazar yerinde fiyatlar nasıl? Yani şu an ilk defa annemin yanına geldik. Yani tek buraya bakabildik. Uygun gibi gözüküyor. Pahalı olan bir şeyler var yani. Daha iyi markalar alınıyor.
Peki neleri pahalı buluyorsun burada?
Yani şu an baktığım kadarıyla eşortmanlar falan.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Fiyatlar nasıl?
Uygun vallahi bilemiyorum şimdi. Daha teze geldik.
Evet, bir röportajından sonra geldik. Halkımıza sorularımızı sorduk ve cevaplarını öğrenmiş olduk. Sizlerin de cevaplarını merak ediyoruz. Lütfen yorum kısmında siz de düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. İyi günler.